Bir çokgenin kenar sayısı ile bu çokgenin içine yazılan sayı arasında bir bağıntı vardır. Kare şeklinin içinde üç var. dört çarpı üç faktöriyel. Üçgen şeklinin içinde bir var. üç çarpı bir faktöriyel. Yukarıda verilen ilişkiye göre kare altı, altıgen altı, beşgen beş işleminin sonucunu soruyor bize. Bakın burada kenar sayısı dört tane olduğu için dört çarpı içindekinin faktöriyeli. Burada üçgen var. üç kenarlı içindekinin faktöriyeli. O zaman biz burada bir kare var. Kare olduğu için bu kare dört çarpı içindeki sayının faktöriyeli altı faktöriyel artı burada altıgen var. altı çarpı altı faktöriyel bölü burada beşgen var. beş çarpı beş faktöriyel. Her ikisinde de ortak olan altı faktöriyelin parantezini alacak olursam dört artı altı bölü beş çarpı beş faktöriyel. dört altı altı ondur. onu beşe bölersek iki kaldı. Yani yukarısı iki çarpı altı faktöriyel bölü beş faktöriyel oldu. Biz altı faktöriyeli açacak olursak şu şekilde iki çarpı altı çarpı beş faktöriyel diye açarsam aşağıdaki beş faktöriyelle sadeleşir. iki kere altıdan on iki sonucunu buluruz.